Ata Portföy'e gidelim. Mehmet Gerz, Ata Portföy'ün genel müdürü olacak karşımızda. Mehmet Bey, hoş geldiniz yayınımıza öncelikle.
Merhaba Murat Bey.
Şimdi tabii gözler yarın Merkez Bankası faiz kararında ama ben öncesinde TL varlıklarıyla ilgili beklentinizi sormak istiyorum. Umudu keselim mi? Toparlayacak mı TL değer olarak ve yatırım fikri olarak diyelim?
Türkiye yatırım hikayesi olarak bir geçiş aşamasında bulunuyor. Bir önceki yatırım hikayesi bozuldu. Yeni beklentilerin ne olduğu konusunda piyasada henüz tam bir görüş belirmiş değil. Genelde daha çok Amerika'ya bakarak piyasa yön bulmaya çalışıyor. Amerikan faizleri bugünlerde bir miktar gerileyince bizde de piyasa bir miktar nefes aldı. Dolar TL işte 8.10'un altına geriledi. Borsada son günlerde hatta son 1-2 haftadır devam eden bir düşüş vardı. Onda da bir miktar bugün toparlanma görüyoruz. Ama bu hikayenin devamı sadece Amerika'ya bağlı bir hikaye olamaz. Türkiye'nin kendi hikayesini, kendi yatırım hikayesini ortaya koyması gerekiyor. Bu açıdan yarınki Merkez Bankası kararı ve açıklamaları piyasanın ilk başta bakacağı şey olacak, bir dönüm noktası olacak. Devamında ise Türkiye'nin makroekonomik yönetimle ilgili piyasa güvenini kazanmak için bir takım ciddi adımlar atması gerekiyor. Yani her ne kadar yıkılan güven çok önemli olsa da sonuçta hayat devam ediyor, piyasalar devam ediyor. Zorluklar var. İşte yeni bir kapanma dönemi, yarı kapanma dönemine girdik. Ama bu zor dönemin ardından da biliyoruz ki aşı işe yarıyor. Aşılamayla birlikte umarım yazın ikinci yarısı turizm kurtulur. Zaten piyasa onu önden görüp almaya başlar. Nasıl ki şimdi İngiltere'de, Amerika'da hayatın normale döndüğünü, dönmeye başladığını görüyoruz. Bizde de belli bir aşılama oranından sonra belki Haziran sonrası, Temmuz, Ağustos'a ilişkin iyimser beklentilerinin Haziran'da satın alınmaya başlandığını görebiliriz.
Faiz oranlarından ziyade sanki yarınki metin çok önemli olacak gibi anladım Mehmet Bey sizin cümlenizde de. Piyasa burada hangi ifadeleri arayacak ki hani bir miktarda Merkez Bankası'nın hem çok böyle majör bir şekilde politika değişikliği yapmayacağından emin olabilmek için ve nasıl bir sizce metin olması gerekir? Şahin mi yoksa güvercin mi?
Yani açıkçası önce bir vereceği karar ne olacak ona bakacağız. Sabit tutması bekleniyor. Diğer taraftan satır aralarında şu ifadeye özellikle bence piyasa duyarlı. Acaba enflasyonu düşürme konusunda, enflasyonu herkes düşürmek istiyor. Yani Merkez Bankası, hükümet, vatandaş, hatta piyasada yatırım yapanlar, yani sıcak para bile enflasyonun düşmesini istiyor ki bonoların fiyatları yükselsin ve para kazansın diye. Yani bu konuda bir kere bir anlaşmak gerekiyor. Herkes enflasyonun düşmesini istiyor. Yöntemi konusunda uluslararası bir kabul var. İşte iktisat biliminin ortaya koyduğu bir gerçek var son 200-300 yılın deneyimleriyle. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın buna aykırı bir tutum almaması gerekiyor. O da şudur, yani ben önce faizleri düşürürüm, ondan sonra da enflasyon düşer şeklinde ne iktisat biliminin onayladığı ne de Türkiye'nin kendi birkaç denemesinin onayladığı bir deneye kesinlikle girmemesi gerekiyor. Bu yöndeki ifadelerin özellikle piyasanın buna çok hassas olacağını ben düşünüyorum. Yani şu klasik yaklaşımı teyit etmesi gerekiyor. Biz faizleri bir süre yüksek tutarak enflasyonun düştüğünü görmemiz gerekiyor. Enflasyon düşmeye başladıktan sonra şartlar el verdiği sürece de faizleri düşürebiliriz gibi bir duruş sergilemesi gerekiyor. Ki yeni başkan geldiğinde bu yönde açıklamalar yapıldı. Ama bunların arkasında durulması, teyit edilmesi, piyasanın sürekli kuşkusunun, Türkiye'ye çünkü piyasalar kredi verme noktasında çok istekli değiller. Bunu bir kere görmek lazım ki gördük. Son bir ay yaşadığımız piyasa çalkantısı yerli ve yabancı yatırımcıların Türkiye'ye prim verme noktasında iyice güvenlerinin azaldığını görüyoruz. Bu güveni kazanmak için Merkez Bankası başta olmak üzere sağlam adımların, iyi niyetli adımların, piyasaya güven veren adımların önce açıklamalarla sonra somut adımlarla yapılması gerekiyor.
Şu anda Borsa İstanbul tarafında bir artı var. Özellikle dün karşıladık biliyorsunuz. Amerika'da 2,5 yılın zirvesinde olan bir işte enflasyon datası geldi. Aşılama temposu da çok iyi. Bugün de çok önemli şirketler bilançolarını açıklayacaklar. Goldman Sachs gibi, işte JP Morgan gibi. S&P 500'de FactSet analistleri bu yıl içerisinde 2018'den bu yana görülen en büyük artışı yaşamasını bekliyor şirketlerin karlılıkları anlamında. Diğer taraftan da BlackRock Amerikan hisse senedi için ağırlığını artır pozisyonunu koruyor. Şimdi global şartlara baktığımız zaman Mehmet Bey sanki Amerika'da iyi data, iyi veri ve iyi ekonomi görüntüsü var. Yani verilerle Main Street ile Wall Street arasında o gap kapandı gibi ama bizde ciddi bir uçurum var.
Bundan sonraki süreçte global taraftaki, Amerika tarafındaki bu olumlu beklentiler bize yansır mı, yoksa Amerika Merkez Bankası sizce beklentilerden önce sıkılaşacak ve bize de negatif mi yansıyacak? Ne dersiniz bizim borsamıza dair?
Murat Bey, önce Amerika tarafına dair şu bilgiyi aktarayım. Dün Wall Street Journal'da güzel bir makale vardı. Yatırım araçlarının bu kadar pahalı olduğu bir dönemde yatırımcı ne yapmalı diye. Özellikle Amerikan borsasına ilişkin fiyat kazanç oranı ki 37, ben de o kadar yükseldiğinin farkında değildim. Ki bunun ortalaması yaklaşık 18-20'dir. Yani neredeyse onun iki katına yakın bir fiyat kazanç oranı var. Yani Amerika'da hisse senetleri pahalı. Bu da Fed faizleri çok düşük tuttuğu için olan bir durum. Dolayısıyla Amerikan hisse senedine karşı temkinli olmak lazım. Buna mukabil Türkiye'de hisse senetleri tarihi ucuz seviyelere indi. Yani son 15 yılın en ucuz seviyesine tekrar indi. Özellikle döviz bazında, dolar bazında yabancı yatırımcı için. Şimdi yabancı yatırımcı Türkiye'ye gelmekten imtina ediyor. Bir süre daha gelmeyeceğini biz tahmin ediyoruz. Burada yerlinin de şöyle bir rolü var. Çok döviz almış yerli yatırımcı var. Döviz mevduat hesapları çok yüksek. Bunların dövizlerini bozdurarak borsaya gelmesi de iyi bir trade olabilir. Dövizlerin hepsini kastetmiyorum. Bir kısmıyla bunu yapabilirler. Çünkü dolar kuru fazla yükseldi. Borsada gereğinden fazla ucuzladı. Böyle bir trade yapmak için bir imkan var. Yatırımcılar bunu halka arz edilen şirketler özelinde yapıyorlar. Yani onlara çok ciddi talep geliyor. Ama benzer bir talebin borsada trade eden hisselere geldiğini henüz görmüyoruz. Burada da bir denge gerekiyor. Bir süre sonra belki halka arzları olan talep bir miktar borsanın kendisine kayacak. Daha dengeli bir borsa göreceğiz. Ben eğer biraz önce bahsettiğim makro açıdan doğru adımlar atılmaya devam edilirse bu senenin ikinci yarısında pandeminin etkisinin de azalmasıyla inşallah borsada da bir denge sağlanmasını bekliyorum. O da nedir? Kesinlikle şu anki 1400'lü endeks seviyeleri değil, 1500 ile 2000 arası bir yerde bir denge bulunabilir. Ama şu anda oraya gidecek demek için erken. Çünkü dediğim gibi Türkiye hikayesi, Türkiye yatırım hikayesi bir geçiş aşamasında. Şu olacak, bu olacak diyebileceğimiz bir noktada henüz değiliz.
Net bir resim yok.
Sadece belli senaryolar üzerine konuşabiliyoruz.
Çok haklısınız. Net bir resim yok bu anlamda. İşte siz de piyasanın önemli isimlerinden olarak yarın herhalde ekran başında Merkez Bankası en azından birazcık böyle yol olacak mı, yol gösterecek mi, ışık tutacak mı diye kararlarınızda bir karar olacak. Peki bir sürpriz çıkar mı? Yani mesela doların şu andaki o süzülmesine bakarsak aheste aheste gidiyor 8-10 seviyesinin aşağısında.
Borsa da hafif böyle bir yeşillendi. Hani Merkez Bankası acaba sürpriz bir hani bebek de olsa 25 baz puan faiz artırır mı? Ya da tam tersi düşünelim. Hani burada Türkiye'de her şey olabiliyor Mehmet Bey, takdir edersiniz ki. Dolayısıyla sorularımı da çift yönlü sormak zorundayım. Hani hiç beklenmedik şekilde faiz indirir mi? Yani artı ya da eksi yönde.
Çok bence doğru bir soru. Bir kere dolar TL'deki bugünkü düşüş bence Amerika ile alakalı. İçerideki beklenti de yatay tutması yönünde. Burada Merkez Bankası Para Piyasası Kurulu'na ilişkin de bir saptama yapmak lazım. Şöyle ki her başkanın dönemine göre o politikaya destek veren bir para piyasası kurulu görüyoruz. Yani Naci Ağbal döneminde faizleri önceden yükseltelim ki enflasyon düşsün yaklaşımına destek veren bir para piyasası kurulu. Onun öncesinde faizleri düşürelim ki enflasyon düşsün yaklaşımına, tam zıttı yaklaşıma destek veren bir para piyasası kurulu. Şimdi tekrar bir değişiklik oldu. Yeni gelen başkan da kendi köşe yazılarından anladığımız kadarıyla faizin mümkün mertebe düşük olması lazım ki enflasyon düşsün yaklaşımına destek veriyor. Yani ben bu noktada açıkçası para piyasası kurulu üyelerinin de biraz daha net, sağlam duruş göstermesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü işlerinde çok değerli, kıymetli akademisyenler var. Onların da belli bir noktada başkandan bağımsız olarak kendi duruşlarıyla para piyasası gidişatını etkilemeleri gerektiğini düşünüyorum. Ve benim bu noktada öyle bir beklentim de var açıkçası. Sonuç olarak bu toplantıda o dengenin bir duruş, bir bekleyelim, görelim şeklinde olacağını, asıl hangi bakış açısının ağırlık kazanacağını bir sonraki toplantıda göreceğimizi düşünüyorum. Yani yarın bir sürpriz beklemiyorum ama bir sonraki toplantıda her iki yönde de bir sürpriz olabilir. Enflasyonun ne geldiğine de bir bakılacak. Sonuçta yeni başkanın yaklaşımı var. Para Piyasası Kurulu üyelerinin bir önceki dönemden bir yaklaşımı var. İkisinin bir teraziye konulup bir denge sağlanacak. Orada hangisinin ağır basacağını ben yarınki toplantıda değil de bir sonraki toplantıda göreceğimizi düşünüyorum.
Mehmet Bey, çok teşekkür ederiz yayınımıza. O yoğun gündeminizde vakit ayırdınız ve kıymetli yorumlarınızı paylaştığınız için diyelim efendim. Size ve tüm ekibinize de başarılar diliyoruz.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Ata Portföy'ün Genel Müdürü Mehmet